Beyazı akıya başlar. Sen böyle yürürken tuğla sancakla Türk'ün savaşları geliyor akla. Şehre giriyor, duyarak bakışan gözler görüyor. Fatih Topkapı'da sen dolaşırken, sen böyle yürürken tuğla sancakla Türk'ün savaşları geliyor akla. Sen böyle yürürken.
Rifat Bey, Rifat.
Suladı ırmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey, akışına ölürüm. Mavi boncuk ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey. Heybelerin akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey. Kessin deden, kessin baban, hep ben al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sunacak o ben milletimin. Yıldızıdır parlayacak benim, bir o benim milletimindir. Ancak çatma kurban olayım. Çehreni ey nazlı hilal, kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Teşekkür ederiz. Açılış konuşma.
Olduğunuz teveccühten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
11 Kasım 2001 tarihinde Melikgazi Teşkilatı tarafından Hisarcık AK Parti Teşkilat Başkanlığı'na görevlendirildim. Görevlendirildikten en kısa zaman içerisinde yönetim kurulunu oluşturduk. Yönetim kurulu arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz faaliyet raporunda haftalık toplantılarımızın periyodik olarak devamı sağlanmıştır. Sosyal faaliyet alanında düğün, cenaze, asker uğurlama, hacı ziyaretleri yapılmıştır. Halkımızla bütünleşme ve onlara AK Parti'yi daha iyi anlatıp AK Parti'ye olan güvenini sağlamak için 9 ay gibi kısa bir süre içerisinde 78 ev ziyareti yapılmıştır. Bu ev ziyaretlerinde coşku ile AK Parti'yi kucakladıklarını ve bize olan güvenlerini sürekli olarak tekrarladıklarını gördük. Aynı zamanda Hisarcık Belde Teşkilatımız gençlerimizi unutmayıp onlara eğildi ve yapılan bir çalışma süresinde 27 kişiden oluşan bir gençlik kollarını oluşturmuştur. Yine aynı şekilde gençlik kollarımız 15 günde bir olmak üzere düzenli bir şekilde toplanıp faaliyetlerini kendileri belirlemiş ve uygulamışlardır. Gençlerimize sosyal etkinlik olarak da ayarladığımız özel bir sahada voleybol etkinlikleri yine aynı şekilde belirli zaman dilimleri içerisinde Nuri Has spor tesislerinde futbol müsabakaları, yaz aylarının sıcak ve bunaltıcı geçmesinden faydalanarak da yine AK Parti teşkilatımız gençlerimize Koca Sinan yüzme havuzunda müsabakalar düzenlemiştir. Bir emir vazife olarak üzerine almış, en kısa bir süre içerisinde üye kayıtlarında beldemizde birinci parti konumuna yükselmiştir. Üstünde olduğunu sürekli bir şekilde vurgulayıp yapmış olduğu Hisarcık sorumlusu olan Orhan Akgün Bey'e de ve Melikgazi Teşkilatı'na da mahalli yerel seçimler 3 Kasım'da yapılacak olan yerel seçimlere hazır bir vaziyettedir. Teşkilatımız 21 sandıktan oluşan Hisarcık'taki 21 sandıktan oluşan sonraki faaliyetlerimiz içerisinde Hisarcık'taki bayanlara özel bir gezi planlanmış. Yine bayanlarımıza yönelik olarak kadın ve çocuk Büyük Atatürk'ün "Ben Cumhuriyeti gençlere emanet ettim" sözünden hareketle
Belde teşkilatımızın açılışımıza, ülkemize, Kayserimize, ilçe ve beldemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ayrıca bu açılışımıza emeği geçen değerli yönetim kurulu üyemiz Sayın Orhan Akgün'e, Hisarcık Belde Başkanımız Sayın Faruk Keven'e ve yönetim kurulu üyelerine bu güzel açılışımızı hazırlayan tüm emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, bu güzel günümüzde sizlere 3,5 yıldır beklediğimiz hemen seçim, erken seçim diye ısrarla üzerinde durduğumuz çok büyük önem arz eden seçmen listelerinin yazılmasının önemini bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Değerli kardeşlerim, vatandaşlık görevimizden oy kullanma hakkımızı kullanmak için en önce gelen seçmen listesine yazılma gereğidir. Bir haftalık süremiz kaldı. Lütfen listede isminizi kontrol ediniz. Yoksa yazdırma gayreti içerisinde olunuz. Değerli gençler, 1999 seçiminde oy kullanamayan sizler bugün bu hakkı elde etmiş durumdasınız. Lütfen bu yazım işine önem verin. Burada seçme hakkına sahip olduğunuzu bir kez daha gösterin diyorum. Değerli kardeşlerim, sözlerimi fazla uzatmadan hepinize tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyor, muhabbetlerimi arz ediyorum.
Birinci kuruluş yıl dönümü kutlamalarına denk gelmesi çok anlamlı oldu. Bilindiği gibi 14 Ağustos 2001'de kurulan AK Parti, bir yıl içinde Türk siyasetinde eşi ve benzeri pek görülmemiş bir performansla bütün yurt satında örgütlenmesini tamamlayarak tüm kamuoyu yoklamalarının ve meydanların da gösterdiği gibi Türkiye'nin birinci büyük partisi haline geldi. Artık bunu diğer partilerimiz de kabullenerek hedeflerinin AK Parti'nin ardından ikinci gelmek olduğunu açıkça belirtiyorlar. Yani AK Parti bir yana, KİK Parti bir yana. Bu başarıda en büyük pay bize sonsuz destek veren milletimizin ve tüm partilerimizindir. Değerli hemşerilerim, görünen o ki milletimiz 3 Kasım seçimlerinde iktidar partilerini sandığa gömecek ve ülkemizi 4 Kasım sabahı yeni bir umutla, yeni bir güneşle uyanarak üstünden sürekli aydınlık eksik olmayacaktır. Buna bütün kalbimizle inanıyor ve AK Parti iktidarı şimdiden ülkemize, insanlarımıza ve Kayseri'ye hayırlı olsun diyorum.
Değerli kardeşlerim, değerli Hisarcıklı hemşehrilerim. 3 Kasım'da önümüze bir fırsat, önünüze bir fırsat kondu. Bu fırsatı iyi değerlendirmeniz icap ediyor. Şimdi size soruyorum, eğer çocuklarımızın işsiz kalması, eşlerimizin işsiz kalmasını istiyorsanız, 1999'da yaptığınız tercihleri bir daha yaparsınız. Eğer doğmadık çocuklarımız borçlu kalsın, bundan sonra dünyaya gelecek çocuklarımız borçla hayatına devam etsin istiyorsanız daha önce yaptığınız tercihlere devam edin. Yok tersini düşünüyorsanız bu yönetim bize layık değil. Biz Türkiye insanı olarak, Türk milleti olarak daha düzgün, daha dürüst, daha kaliteli, daha ekonomik şartları iyi, daha onurlu yönetilelim istiyorsanız işte 3 Kasım önünüze sandık kondu ve bir fırsat çıktı. Bu fırsatı iyi değerlendireceksiniz. Şimdi size soruyorum. Son 3 yılınızdan memnun musunuz? Cevap istiyorum. Evet mi, hayır mı? Son 3 yılda 1 milyon kişinin işsiz kalması bu millete hak mıdır? Hesabı yapılamayan milyar dolarların ne kadar borçlu olduğumuz belli değil. Bu kadar borç bu millete hak mıdır? O zaman arkadaşlar size soruyorum ve söz istiyorum. 3 Kasım'da bu başarısız insanları, iktidarları, partileri, siyasi partileri sandığa gömmeye söz veriyor musunuz? O zaman 3 Kasım, 4 Kasım sabahında Allah nasip ederse Türkiye'de yeni bir güneş doğacak, yeni bir dönem başlayacak ve karşımızda bulunan bütün sıkıntılar, problemler çözülmek üzere tek tek yerini bulacak ve sizler layık olduğunuz idareye kavuşacaksınız.
Bilindiği gibi Ak Yürüyüş Kayseri'de başladı. Ak Meşale Kayseri'de yakıldı. Bu anlamda AK Parti ve Ak Hareket için Kayseri'nin, Kayserililerin, Kayseri'nin tüm ilçelerinin ve beldelerinin ayrı bir yeri ve önemi vardır. Kayseri'de şimdiye kadar 16 ilçemiz ve 48 beldemizin açılışları yapıldı. Bugün de Hisarcık beldemizin açılışını yapıyoruz. Bu açılışa, bu davete geldiğiniz için hepinize tekrar hoş geldin diyor, saygılarımı sunuyorum. Hisarcık Belde Başkanımız Faruk Bey'e de bu güzel açılışı yaparak bizleri ve sizleri davet ettiği için de teşekkür ediyorum.
Genel merkez olarak beldeler halkın partimize olan teveccüh ve yansımalarını en iyi görebildiğimiz alanlardır. Belde birikimlerinin çalışma ve uğraşı yöntemleri genel merkezimize yepyeni ivmeler kazandırmaktadır. Beldelerimizin neferleri ilçe, il ve yurdumuz içinde de örnek birer modellerdir bizim için. Bu anlamda da belde başkanımıza bu güzel açılıştan dolayı ve şimdiye kadar gösterdiği gayretlerden dolayı da teşekkür ediyorum. Sayın hemşerilerim, bilindiği gibi Türkiye'de şimdiye kadar 3 defa siyasi rüzgar esti. Bunlar 1950'de, 1975'te ve son olarak da 1983'te. İnşallah 4. rüzgarda 3 Kasım 2002 tarihinde esecektir. Ve 4 Kasım günü Türkiye aydınlık, tüm karanlıklardan temizlenmiş bir Türkiye olarak güneş yeniden Türkiye'nin üzerine doğacaktır. AK Parti'nin diğerlerinden, yani şimdi mevcut bulunan partilerden 3 önemli farkı vardır. Birincisi, mevcut partilerin tamamı yukarıdan aşağıya göre dizayn edilmişlerdir. Yani Ankara'da önce birkaç kişi, daha sonra 30-40 kişi bir araya gelerek partilerini kurdular ve daha sonra da Türkiye genelinde teşkilatlandılar. Ama AK Parti Türkiye'nin krizler dönemini geçirdiği bir durumda önce halkın gönüllerinde, daha sonra vicdanlarında yer bularak kendi aralarında örgütledikleri, teşkilatlandırdıkları, daha sonra da AK Parti bugünkü yöneticilerinin onu hukuki anlamda bir çerçeveye yerleştirerek müracaat ettiği ve bugünkü haline aldığı bir parti haline gelmiştir. AK Parti'nin diğer özelliği ise mevcut partilerin tamamı toplumda hemen hemen belirli bir kesime hitap etmektedirler. Siyasetlerinde buna göre yapmaktadırlar. İşte AK Parti'yi AK Parti yapan özelliklerinden birisi de budur. Nedir? Toplumun tüm kesimlerine hitap etmesidir. Bir şemsiye görevi yapmasıdır. Doğusuna da, batısına da, güneyliye de, kuzeyliye de, başı açık olanına da, kapalı olanına da, dindar olanına da, dindar olmayanına da. AK Parti'nin iktidarında inşallah toplumdaki gerginlikler ortadan kaldırılarak toplum önce huzur, daha sonra da refah ülkesi haline getirilecektir.
AK Parti'nin diğer bir özelliği ise, diğer partilerden ayıran diğer bir özelliği ise AK Parti'de ortak akılla hareket edilmesidir. AK Parti diğer partilerde olduğu gibi sadece ve sadece bir genel başkanın emir ve direktifleriyle yönetilen bir parti değildir. Tamamen belde, ilçe ve il yönetimlerimizden aldığımız bilgileri genel merkezde en son şekline getirerek parti programlarını hazırladığımız bir partidir.
Arkadaş geri çıkar mısın?
Önce Hisarcık'a, Kayseri'ye, tüm Türkiye'ye
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Herkes, başkanımız da kessin. Herkes kesmesin. Faruk Bey en çok emeği var. Bekir abi de Faruk düşürme. Başka düşürme. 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 Gel abi. Abi gel. En son. Mustafa Bey'in emeği çoktur.
Faruk'a bir hediye verelim.
Gel abi. Ben şöyle
Lan oğlum çık lan dışarıya. Çık lan dışarıya.